Hoşgörü her insanda olması gereken fakat gelişmemiş ülkere, ülkelere uğramayan bir kavram. Basite indirerek bir şeyler söylemek gerekirse yapılan bir hatayı, bir kazayı olabilir diyerek hoş görmek. Birkaç tane örnek vereyim. Çocukların kapının önünde oynarken, top oynarken camı kırmaları. Çocuktur tabii, e, isteyerek e, camı kırmak istemezler. E, bunu hoş görmek, eğer imkan varsa kendi imkanıyla insanın o camı tamir ettirmesi ya da e, camı kıran çocuğun ailesiyle görüşüp o ailenin e, camı, kırılan camı yaptırması veya iş yerinde çalışan bir çalışanın e, kaza ile müesseseye bir zarar vermesi. Şimdi bir kaza ile olan bir zarar vardır. Bir de dikkatsizlikle yapılan bir zarar vardır. İkisi arasında e, bana göre bir fark var. Eğer bir insan dikkatsizce çalışıyorsa daha çok zararlar verecektir. Yani dikkat etmeden çalışıyorsa önüne arkasına daha onun arkası gelecektir. Fakat kazayla istemeden, yani dikkat ettiği halde elinde olmadan nedenlerle bir kaza oluyorsa e, bunu hoş görmek gerekiyor. Kimse e, çalıştığı müesseseye, normal bir insan çalıştığı müesseseye zarar vermek istemez. Ben e, beni hep aklıma gelince güldüren bir çok basit bir kazadan bahsedeceğim. Çin lokantasına e, gitmiştim. Açık büfe. Yiyebildiğin kadar ye. Ben şişman olmama rağmen benim yemek yiyebileceğim yemek azami iki tabak yemek yiyebilirim. Yani o da zorlanırım.
Şimdi herkes açık büfeden hani ne kadar yiyebilirsem diye e, yemek yarışında olduğu için herkes yemeğinle meşgul. Çalışanlar Çinli kızlar. Hepsi de zayıf olur. Çinliler hep zayıf, çelimsiz olur. Kız e, ilk oturduğunda ne içeceksin diye soruyor. İçki, yani içki dediğim kola, çay, yani e, soft içecekler, yani alkolsüz içecekler istiyorsunuz. Onun servisi yapılıyor. Ondan sonra dilediğinizi e, alıyorsunuz. İstediğiniz kadar yiyorsunuz. Şimdi kız servisi yaptı. Elindeki içecekleri masaya bıraktı. Tığı anda şimdi herkes yemekle meşgul olduğu için benden başka olayı gören yok. Benim sağ taraf, benim önüm, önümde oluyor olay. Yani bir önümdeki masa değil de onun önündeki masa. Önümdeymiş gibi yani. Tam önümde. Ee, hemen yan masa, o duvar dibine denk geliyor o masa, kenar masa oluyor. Oradan iri yarı bir adam yemeğini bitirdi, gidecek evine artık. E, ceketini giyiyor. Arkadaş dikkat etmedi işte. E, ceketin kolunu geçirirken cekete e, kolunu uzatınca Çinli kıza bir itti farkında olmadan. Kız üç masa ileriye gitti. Adam ittiğinin farkında değil. Hani çelimsiz olduğu için Çinli kız, adam farkında değil. Yani dokandığının, kıza dokandığının farkında değil. Ceketini giymeye devam ediyor. Kız üç masa öne gitti. Kendi etrafında bir döndü kız. Önünde durduğu masa boş bir masa. Şimdi kız diyor ki, <laughs> ben izliyorum olayı. Keşke yani imkan olsa da filmi alabilseydim. Kız diyor ki, bakıyor masaya, benim burada ne işim var <laughs> diye, nasıl geldim diyor. Kız farkında değil yani üç masa gerideki arkasındaki bir şahıs ceketini giyerken farkında olmadan elinle itti kızı. Hiç kimse bir şeye farkında olmadan, ne adam ittiğinin farkında. <laughs> Ondan sonra o kadar çok güldüm. Zaten ondan sonra yemek falan yiyemedim ben. Ondan sonra kız bir düşündü bana ne oldu diye. Çözemedi. İşine devam etti kız. Yani hiç kimsenin farkında olmayan bir e, ceketini giyen bir müşterinin eli, yani kazasıydı. <laughs> Çok komikti.
Yani şimdi günümüzde Türkiye'de e, hoş görülmesi gereken şeyler kavgaya dönüşüyor. İnsanların sinirleri gergin. Bir evimizdeki bir yaşlı insanın, anne baba oluyor genellikle, dede oluyor, büyük anne büyük baba oluyor. Yaptığı e, hareketi hoş görmek gerekiyor. Çünkü onlar zamanında biz çocukken, kendi evlatları çocukken çok yaptıkları çok şeyi hoş görmüşlerdir. Ama zaman ilerleyip de o çocuklar büyüyünce kendi anne ve babalarının yaptığı davranışları hoş görmüyorlar. Yarın bu hoş görmeme olayı yarın kendi çocuklarında da baş gösterecek. Bunun garantisini verebilirim. Yüzde yüz demeyeceğim, yüzde bin eğer kendi annesini babasını hoş görmeyen insan yarın kendi çocuğundan aynı şekilde davranış görecektir. Yüzde yüz demiyorum, yüzde bin diyorum yani. Bu böyle yani tekerrür ediyor. Ee, işte insanların e, genellikle Türkiye'de pek e, hata yapan insan affedilmez. E, muhakkak cezalandırılır. İşte genç kızın e, işte sevgilisiyle öpüşmesini bir tanıdık gördüyse hemen gelir anasına babasına kızın yetiştirir. Genç kızdır, yapacaktır yani. Hepimiz genç olduk. Ee, yani esas o lafı yetiştiren, o şeyi gören görme, görmezlikten gelse ama içi fesat dolu olduğu için o kıza da e, zarar vermek e, isteyebilir. O aileye de bir fesatlığı vardır. Aile içerisinde kargaşa olsun ki karşıdan seyretsin. Böyle insanların içi fesattır yani. İçten pazarlıklıdır. Ee, aslında ailenin düşünmesi lazım. Yani hepimiz genç olduk. O yollardan geçtik. İnsanın ergenlik çağındaki, gençlik e, çağlarındaki duyguları ve düşünceleri e, farklı oluyor tabii. Bir işte e, kızın elini tutabilmek, aynı şey kız için de geçerli. E, ondan sonra bir ilk öpüşme olayı, bütün hepimizin e, başından geçen şeyler. Bunları biz e, unutmamamız, yani yaşlılar olarak E, gençlerin önünü açmamız lazım. Davranışlarını hoş görmemiz lazım. Ama biz şunu yapıyoruz işte geri kalmış toplumlarda, biz yapamadık, çocuğum da yapmasın. Yani yapamadığını veya işte babasından kötü davranış gördüyse annesinden babasından onu kendi çocuğuna uyguluyor. E, ondan sonra e, bu oluyor yani. Halbuki hep ileriye gitmek lazım. İleriye doğru hareket etmek lazım. Bu yerinde saymaktır. Yani kendi anasından babasından gördüğünü sanki örf ve adetmiş gibi çocuğuna <laughs> uygulaması sadece e, kafasının gelişmediğinin göstergesidir o insanların. Hoşgörü e, çok sorunu ortadan kaldırır. E, onun için e, işte yapılan şeyin kaza mı e, yoksa dikkatsizlik mi olduğu önemli. Dikkatsiz olduğu sürece o dikkatsiz davranan insanın e, ne ilk kazası olur o, ne son kazası olur. Evde de, iş yerinde de, sokakta da <laughs> her yerde dikkatsiz olduğu için, yani davranışlarına dikkat etmediği için her yerde her türlü <laughs> zararı e, verebilir. Ama herkesin de herkesin de kendi davranışlarına e, dikkat etmesi lazım. Hani ben istediğimi yaparım diye değil de başkalarına e, zarar vermeden, başkalarının hakkını, hukukuna e, riayet ederek, hepimiz insanız yani, e, gidip de e, adamın kapısının önüne park ediyorsan yani ki, veya adamın hakkına geçiyorsan, ondan sonra sırada insanlar sırada beklerken insanların önüne geçiyorsan, e, bu da e, tabii haklı olarak insanlar e, tepki gösterebilirler. Gerçi bunun hoşgörüyle alakası yok da görgü meselesi, araya sokuşturayım <laughs> dedim. E, daha konu bir ton örneklerle çoğaltılabilir de bu hoşgörü e, konusuna kenara not edeyim dedim. E, hoş görerek insanların yaptıkları hataları, e, kazaları hoş görerek e, çoğu sorunu çözebiliriz diye düşünüyorum.